Bir anda hayatımıza giren spiritüel şeylerden gına geldi. Epeyce araştırıp inceledikten sonra bizde pazarlanan haliyle ruha yarardan çok zararının dokunduğuna inanıyorum. Bana göre bu maddeci bir aydınlanma, iki yüzlü bir yaklaşım, parlak bir yanılsama. Anlatayım. Piyasaya sürülen spiritüel çözümler yaydığı ışıkla çevreyi aydınlatmıyor. Tam tersine aşırı parlak ışığıyla gözlerinizi kamaştırıyor. Yarattığı her şey boş. Hiçbir şey için üzülmeye değmez. Senden daha değerlisi yok. İnsanı pasifize eden, kendinden, hayattan, akıştan koparan, her şey olması gerektiği gibi oluyor gibi klişelerle sizi sersemletiyor. Parıltılı hiçlik dalgalarıyla dengenizi bozuyor. Çevreyi, hayatı, gerçek kendinizi görmenizi engelliyor. Kabul. İnsanın içinde bulunduğu kronik mutsuzluğu, herkesin bir ucundan tuttuğu depresyonu düşününce spiritüel dünyanın vaat ettikleri hızlı çözüm iddiaları parıltılı ve baş döndürücü. Ama bence insana elle tutulur bir şey sağlamıyor bu haliyle. Huzur vermiyor. Kendiyle yüzleştirmiyor. Bir girdaptan alıp başka bir girdabın içine atıyor. Herkese bu yolla kendini değerli hissettirmeye çalışıyor. Altından robotlar yapıyor. Değerli ama robot. Çaktınız değil mi?